Survivor Asena Hikmet'e bakın neler söyledi. Açtı ağzını ve yumdu gözünü. O kadar ağır şeyler söyledi ki Acun Ilıcalı bile müdahale etmek zorunda kaldı. Bakın Asena Hikmet hakkında neler söylemiş. Herkesi şok eden o bilgiler. Asena neden bu kadar ağır konuştu? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Arkadaşım sen Asena'yı mı yoksa Hikmet'i mi daha çok seviyorsun? Düşünceni nedeniyle birlikte yorumlarda lütfen paylaşmayı unutma. Bildiğimiz gibi bugün Survivor'da bir konsey izledik. Konseyde ise genellikle Yunus Emre'nin aşkı dışında Asena ve Hikmet kavgası gösterildi. Asena Hikmet'e ben en azından doğru biriyim. Beni seven ya da sevmeyen olabilir. Fakat kimsenin yüzüne değişmiyorum. Fakat sen herkese tek tek yalan söylüyorsun. Birinin yanına gidiyorsun, ona ayrı yalan söylüyorsun. Sonra başka birinin yanına gidip ona farklı yalanlar söylüyorsun. İnsanlar nasıl senin yanında olabilir ki? Gerçekten şaka gibi. Benim aklım zaten bu Survivor'da sadece Hikmet'i algılayamıyor. Çünkü Hikmet net bir şekilde yalancı. Ve bunu hepimiz biliyoruz. Buraya bir parantez açmak istiyorum. Hikmet'in bazı zaten yalanları ortaya çıkmıştı. Mesela yemek gömme muhabbetinde Acun Ilıcalı'nın sorduğu her şeye yalan söylemişti. Fakat ben yine bu Asena ile arasındaki kavgadan dolayı Asena'nın ona yüklendiğini düşünüyordum. Fakat Sedat da konseyde adı çıktıktan sonra abi bu ne böyle? Adam herkese yalan söylüyor. Benim yanıma geldi, bak kesinlikle Batuhan'ı yazalım, performans senden kötü dedi. Konseyde benim adımı yazmış ve herkese de Sedat yazın demiş. Bir insan nasıl bu kadar yalancı olur? Diye açıklama yaptı. Hikmet gerçekten adada bir öyle bir böyle konuşuyor gibi gözüküyor. Bundan sonra Asena da Hikmet'e dönerek şunlarla devam etti. Yani gerçekten yazık. Bu kadar karaktersizlik olmaz. Diyerek devam edince Acun Ilıcalı araya girdi ve kavganın başlamadan bitmesine sebep oldu. Arkadaşım sence Asena haklı mı? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma.